Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Boralo Code-man mod paketini inceleyeceğiz. Yeni dünya oluşuyorum arkadaşlar. Hemen video girmem lazım. Çok hızlı bir şekilde tanıtayım. Arkadaşlar açıklama kısmında ve yorumlar linkini paylaşacağım ben. Siz de aşağıdan arkadaşlar oyun girerken kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Video test diye girdik arkadaşlar buraya da. Arkadaşlar modu kurduktan sonra attıktan sonra modun kurulumunu ben size bir videoda çekip atacağım kanala. Oradan bakıp kurabilirsiniz. Bunu şimdi yaparım ve yayınlarım arkadaşlar, yani başka bir şey yok. Evet arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi evrenler de var. Lady'nin evreninde doğduk biz. Şansımıza Lady evreni çıktı. Arkadaşlar her yer aynı bakın. Lady'nin toprakları bak. Ne diyor? Çimen diyor. Arkadaşlar Lady'nin odunları. Bakın görüyorsunuz Ghost Log. Lady'nin yaprakları. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle. Arkadaşlar Stone Converter modu falan var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modlarımız burada. Burada kılıçlarımız var. Arkadaşlar bakın bu kurbanlar evrenindeki olan kılıçlardan, lanet kılıçlardan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Evet arkadaşlar şimdi size Fallen Block var. Burada Fallen Block var. Stone Converter modu var. Bini Rock var. Bini Sand var. Böyle Bini şeyleri falan var arkadaşlar. Red Fallen Block var. Bunun kırmızı hali. Neyse atalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir şey var. Bura ne diye sorarsanız ben de bilmiyorum. Ama arkadaşlar Stone Converter modu arkadaşlar şöyle yapıyor. Bakın. Turkish Minecraft Legends'da TRMC Deadlink arkadaşlar TRMC Deadlink var. Bir normal TRMC'miz arkadaşlar. Şöyle bunu bir donduralım. Arkadaşlar iksir efekti veriyor. Yavaşlık efekti veriyor 8 dakikalık. Bunu dondurmuş gibi gösteriyor. Deadlink'e de vuralım. Bekleyin. Deadlink kaçma. Evet. Evet arkadaşlar bunu da yavaşlığı verdik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Deadlink TRMC'miz böyle. Hiç yürüyemeyecek arkadaşlar. Yeniliyorum ben sürekli. Bakın vuruyorum yenileniyor. Bu TRMC'nin yavaşlama hemen bitelim. Neyse arkadaşlar Mob Picker Mob Picker'ı bilmiyorum ama arkadaşlar Arrow Spider Trap Point diye bir ok var. Bu ok bir şey yarıyordu arkadaşlar. Bekleyin bir bakalım hemen. TRMC'nin üstünde hoppala. Ne yaptı? Şu TRMC. Aa, bu TRMC ok da işlemiyor arkadaşlar. Doğru. Buna işliyor. Ve arkadaşlar şimdi size başka ne göstereyim? Silah modumuz var. Böyle. Arkadaşlar bu modda ekstra silah modu da var. Bakın belirteyim. En aşağıda silahlarımız da böyle. Minigun var. Minigun neredeydi? Bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sol tık yapınca hemen sıkıyor. Sonra Lady'nin eşyaları falan var burada. Burada büyü modu falan var arkadaşlar. Bakın burada büyü modu var. Buradan büyü basıyoruz. Büyü asalarımız var. Bunu bilenleriniz var aranızda. Buradan büyü kitaplar alıyoruz arkadaşlar. Buradan tabii ki evren kontrol kılıcı da var. Ama arkadaşlar bu lanetlemiyor. Böyle bir kılıç. Yani normal bir kılıç. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar evren kılıcı. Evet arkadaşlar bir de burada ne vardı? Token diyor. Kassandra'nın arkadaşlar yok. Arkadaşlar göz bloğumuz var. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi göz bloğumuz. Burada eyeball diyor. Eyeball merak ettim. Şunu merak ettim. Bunu bir çıkaracağım. Bir de bunu çıkaracağım. Sonra şu kılıcı almam lazım. Neymiş bunları merak ettim. Ha. SCP arkadaşlar bunlar. Oo, bu kılıç da güzelmiş arkadaşlar. Bunu denemenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi göz bloğumuz var. Yani direkt göz bloğu. Böyle ev yerinize göz gibi yerleştirebilirsiniz. Süs, totem yapabilirsiniz şöyle. Bir totem oldu işte. Böyle böyle böyle. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kılıçlar bayağı işe yarıyor ama. Neyse arkadaşlar şimdi burada başka videomuz kaç dakika olmuş? Şöyle bakalım arkadaşlar ilk.
6 dakika daha var. Arkadaşlar bir de burada şey yapacağım. Siz de bunu indirirsiniz arkadaşlar. Kurarsınız ve oynarsınız. Çok basit. Mob pick, burada moblar var. Mobları alıyorsun. Burada mob picker'a benzer bir alet var arkadaşlar. Gene alıyor herkesi. Ama mob picker bir türlü bulamam. Mob picker nerede? Nerede? Onu arıyorum ben. Ama bir türlü mob picker'ı bulamıyorum. Bulursam diğer videoda size gösteririm. SCP diyor. Burada mı? Mob picker yazınca çıkmıyor arkadaşlar nedense. Aa, göz bloğu burada. Mob picker modu. Göz bloğumuz burada. Ama mob picker'ımız yok arkadaşlar. Ben bulunca size gösteririm. Bunlar SCP yumurtalarıymış. Mob picker mı? Yok arkadaşlar. Mob picker'ımız. Ben bunu bulursam size gösteririm. Ama Stone Converter'ımız var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bakıyoruz buraya da. En aşağısı flamalar var. Evet. Bu kadar. Arkadaşlar bir de Molitol arkadaşlar şeyimiz var bakın. Bu var. Molitol 42 atak damage var. Fallen'a dönüşülmüyor arkadaşlar. Bloklarda onu belirteyim size. Gördüğünüz gibi böyleydi. Buraya bakmışız. Şuraya bakmış mıydık? Player buton bu neymiş ya? He, scan diyor, skin diyor ya. Payback. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ama arkadaşlar bakın. Şöyle game mode'a geçeyim, değiştireyim. Game mode 0 alayım. Game mode 0 alalım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu normal. Direkt kazabiliyorsunuz buraya. Bedrock kırar mı onu bilmiyorum ama. Ama ayrımlar kırılıyor bakın arkadaşlar. Bunu alırsanız arkadaşlar bu kazma hem de kırılmıyor. Kırmıyor arkadaşlar ama kullanılır mı? Kullanılır. Game mode.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bana tek atıyor. Tek de kırıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ne yaptı? Her yerin içinden geçtik. Buralara bak. Ay şimdi bunlar odunlar da kırılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bunlarla trolleyebilirsiniz. Stone Converter'ı mesela trolleyebilirsiniz. Ve buradan Game Mode 0 alıyoruz. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar 2 dakika her yeri kırabilirsiniz. Bak şimdi ben görüyorsunuz. 2 dakika toprak kazabiliriz. Şöyle. Arkadaşlar kolar evrenine geçmek istiyorsanız şöyle yapacaksınız. Pardon, yanlış yazdım. Game Mode 1. Evet arkadaşlar şimdi koların evreni şuraya kolar yazıyoruz. Direkt zaten arkadaşlar. Bakın burada koları evrene gitmemiz için kolar stone, kolar blok. Bununla portal yapıyoruz arkadaşlar. Yani kum gibi ses çıkması normal. Böyle bir blok bu. Ama düşmüyor, merak etmeyin. Şöyle açalım. Gidelim. Evet arkadaşlar etraf burada çok karanlık olabilir. Aha düzeldi arkadaşlar. Normalde burası çok karanlıktı benim oyunumda. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Kolar evrenine geçiş yapmış bulunmaktayız. Kolar'ın evreni. Ay, gördüğünüz gibi böyle bir yer. Kolar'ın evreninde yani. Az da buz yüksek değil yani. Böyle kocaman bir yer. Flamingo belki görürsünüz. Ama Kolar evreninde yaşamanız bayağı zor arkadaşlar. Buranın odunları nasılmış ki? Neyse biz geri dönelim arkadaşlar. Şöyle bir portal açalım. Evet, kum gibi ses çıkıyor ya. Ama kolay evrenine gelmiş miyiz? Gelmişiz. Şöyle tekrar dönelim oradaki. Şöyle hemen geçelim. Evet arkadaşlar bu videomuz kadardı. Eğer videomu sevdiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.